Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz beyler. Ben Arda, bugün sizinle ne? Ne Minecraft değil oğlum. Hep Minecraft çeke çeke artık sıkıldım ya. Biraz da vlog çekelim dedim ve yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk Arda.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar biz az önce az önce ne yaptık?
Ne yaptık?
Bahçeye çıktık. Bahçede bizi tavuklar kovaladı.
Bahçeye çıktık. Bir serüven. Macera gibi bir şey arkadaşlar.
Şarkımıza koy.
Ee, arkadaşlar benim şerefime bugün yedi like istiyorum. Ee, çok güzel bir maceraydı. Tavuklar geliyordu. Bir şekilde tavuklardan kaçıp tavuklara fake attık tabii ki de. Ee, tavuklara fake atınca tabii ki de tavuklar da peşimizden gelemediler. Biz hemen eve girdik arkadaşlar. Ve videoya başladık.
Ve evet, evet arkadaşlar orada da video çekiyorduk. Çünkü güneşte yüzümüz filan görünemediği için çekemedik.
Çekemedik.
Çünkü çok güneş var, otuz iki derecelik dereceymiş arkadaşlar. Bugün yanıyoruz yani.
Reklam çok komik.
Yemin et. Valla mı?
Pasaportları arıyor adam şimdi. dokuzlu tencere seti e, adamın kafasına düşüyor. Ondan sonra e, Letgo ile çok güzel satılır diyor. E, satıyor.
Evet arkadaşlar videomuz bir dakika. Ne çok bir dakika oldu.
Oluyor işte Arda. <laughs>
Aga yedi dakika yedi like istedim mi?
Evet istedim.
Kesin yedi like gelecek var ya.
Niye?
Gelir. on like desem on like bile gelir.
Aynı uydu bizde var.
on like desem bile on like gelir.
Sen bunda maç oynuyor mu? Bağlayıp.
Hı. Aga yirmi üç like var. Ama abonem var yirmi dört herhalde. Aga benim bir tane kanalım var, yetmiş ya da altmış dokuz abonem var.
Of çok iyi.
Para kazanıyorum aga ben.
Ya şu programları hiç sevmiyorum ben.
Aga bok gibi.
Survivor'da kendisi öyle.
Bak burası da biraz güzel bu. Ben izlemiyorum da ablam izliyor yani, güzel gibi.
Ben izlemiyorum.
Kadınlar erkekler var. Evleniyorlar.
Ablam nasıl izliyor? Kadınlar izliyor. Funda teyzem de izliyor bunu.
Bak aga.
Seviyor, sevmiyor.
Seviyor sevmiyor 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 çıkıyor.
Aynen, bütün çiçeklerde sevmiyor çünkü.
Evet arkadaşlar.
O sporta da basketbol ligi yarı finali varmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim. Emirhan da Fenerbahçeli. Ve hangi takımlı olduğunuzu
Söyledik.
yorumlara yorumlara yazınız.
Yorumlara yazınız.
Yani hangi takımlıysanız onları yorumlara yazınız. Galatalı olan bak Fenerbahçeli bir sürü Fenerbahçeli çıkar.
Evet kesinlikle.
Yani belki de çıkmaz, Galata çıkar, Beşiktaş çıkar. Kesin çok Beşiktaş çıkmayacak var ya.
Beşiktaşlılar azaldı.
Hep Galata Fenerbahçe oluyor. Ya da Bursaspor.
Aynen.
Beşiktaş'ta.
A milli takımına bakalım. Kalede Volkan, Volkan Babacan, Harun Tekin, Onur C P. Hem arkadaşlar yani üç tane kaleci var yedek olarak. Kalede ama Volkan Babacan galiba sadece. Onur ya da ya da Harun. Göstermedi. Alper Potuk kadroya alınmadı. Neden ki? Bence güzel oynuyor.
Bilmiyorum. O Türkiye takımı bu.
Oo.
Korner.
O bu Türkiye takımı ama çok güzel oynadı be.
Ben bunu teknik direktörünü sevmiyorum, Fatih Terim.
Fatih Terim be, bir bok yapamıyor.
Hem bir e, alt yaptığı yok hem de e, ülkeler arasında en çok parayı o alıyor.
Evet, e aynen. O alıyor.
Ama e, daha çok e, şey yapan teknik direktörler ondan daha az alıyor. Vallahi verilen paraya yazık bence arkadaşlar. Sizin de gibi öyle diyenler de çok çıkabilir belki de.
Bu arada arkadaşlar Emirhan'la Minecraft videosu gelsin mi? Hmm.
Olabilir.
Emirhan'la Minecraft videosu gelsin mi arkadaşlar? Bu videoyu yayınladıktan sonra hem bu arada arkadaşlar ben çarşamba günü yayınlıyorum bu videoları ama ben önceki çarşamba vlog çekemediğim için böyle çarşamba günü beş buçuk altı gibi vlog çekiyorum ben kanala. Ama çekemedim çarşamba günü önceki. Unuttum arkadaşlar. Unuttum derken işim vardı. İşte bugün atarım ya önceki çarşamba. Yarın da atarım arkadaşlar. Çünkü önceki çarşambayı bunu sayar, sayarız. Bu çarşambayı da o, yarın atacağım şeyi sayarız. İşte arkadaşlar gel şimdi yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben bu videoyu bir beş gibi yayınlarım.
Yorum bekliyoruz.
beş, dört buçuk gibi yayınlarım.
Yani.
Kaç dakika olmuş aga? Şuraya filan yazar.
dört dakika elli saniye.
Yani beş dakika olacak. Evet arkadaşlar. Böyle yarış, cezalı yarışmalar olabilir arkadaşlar. Ben böyle ya, cezalı yarışmalar yapıyorum aga.
Hadi ya.
Online kafa topu oynuyordum böyle eskiden aga. Online kafa topunda yenildiğimde bir tane limon yiyordum.
O ilerliyor, vurdu.
Öyle.
Gol olmadı.
Acı biber falan yiyordum aga böyle bak. Çok güzel diyor.
O. Karadağ ile kim yendi?
He?
Türkiye mi yendi?
Abi onu izlemedim ya.
Alper Potuk milli takımda mı?
Aga bir de milli takımda olmayacak mı be ya? Olması gerekmiyor mu?
Yani birçok oyuncu değil.
Aga çünkü Türkiye. Bak şu mavi donluklar falan Türkiye.
Aynen.
Öbürleri Kanada galiba onlar.
Aynen.
Bu Kanada maçı. Uuu çok güzel vurdu lan.
Ama direkten döndü.
Evet arkadaşlar İngiltere'ye iki bir yenildik galiba. Ben öyle hatırlıyorum.
Ha.
Ben izlemiştim, öyle hatırlıyorum. Ve arkadaşlar Ziraat Türkiye Kupası'na yenildik.
Evet maalesef Fenerbahçe yani teknik direktör pek iyi oyuncular koymadı.
Galatasaray yendi.
Markovic'i geç koydu öncelikle.
Yani kesin bu videoya siz Fenerbahçe'yi soktuk falan bir şeyler derseniz biliyorum ben.
Haklısınız.
Koyduk da diyebilirsiniz. Çünkü yani
Biz yüzde yüz Fenerbahçeliyiz.
Galata'ya koy yani Galata'ya koyanlara Galata'ya koyduk falan diyor bazı kişiler. Aa, benim bir tane daha kanalım var. Oraya da bazen öyle bir şeyler diyorlar. Bu videoya bakıyorlar, oraya yorum atıyorlar. Buraya yorum atacaklarını oraya yorum atıyorlar aga.
Hadi ya.
O. Bari o, oraya bakıp buraya yorum atmıyorlar ha, söyleyeyim. Ondan <laughs> şey. Yani arkadaşlar benim demek istediğim Fatih Terim. Ama Vitor Pereira da, da çok çok şey yapamıyor ki.
Ya.
Şeyden. Bizim teknik direktör.
Ee, Fenerbahçe'de şimdi Gökhan Gönül'ü baştan koyacaktı.
O var ya. Gökhan Gönül gidecek mi öyle bir şeyler diyorlar. Doğru mu bilmiyorum artık.
Vallahi inanmıyorum ama. Ee, bir de Markovic'i erken koyması lazımdı.
Ben de inanmıyorum.
Markovic iyi oynuyor.
Aga bu bu teknik direktör koyacağı kişileri sonradan koyuyor.
Aynen. Ama çalışkan birine benziyor ama pek öyle yani öyle bir.
Aga Portekiz'in şeyi o da.
Aa.
Aga Portekizli insanlar var. Tamam hani Portekizli. Aga onu doğru düzgün oynatamıyor ki. O kendisi güzel oynar da oyuna sokmuyor ki bazı maçlarda.
Ya bir sürü oyuncu var.
Ya da çıkarıyor yani bazen.
Volkan. Volkan iyi oynuyordu ama Volkan.
Volkan Volkan çok iyi oynuyordu ama bir şeyler oldu o adama.
Ya odan biraz maçta mutsuz gibiydi, böyle neşesi yok. Böyle tam dikkatini veremiyordu.
yedi dakika oldu. İstersen kapatalım. Uzun bitirmez.
on dakikada kapatırız. üç dakika kalmış. Evet arkadaşlar, buraya ben kaçıncı kez geliyorum. Buraya en son birinci kez gelmiştim.
Şeyde. Uykular aramış.
Yok, o gün değil. Ondan önce çok.
Video durmuş. Üçüncü sınıfta, sınıfta geldi arkadaşlar. Kapının önünde böyle oturuyorduk. Oo çok güzeldi o.
Aynen. Ama o zamanlar
Şey bir kere de galiba Ramazan'da gelmiştiniz. Kapının önünde herkes oturuyordu bir kere daha. Dilek de o muydu?
işte o bir kereydi. Aynen. Sonra bir ta, e, geçenlerde geldim. Sonra bugün bugün geldim. Üç kere oldu. Arda bize bir kere geldi. Monopoly oynadık.
He.
Senin öyle oyunların var mı?
Bir dakika. Size bir kere mi geldi?
Evet.
Aga servisle ha, annem gelmişti size odada. Ben gelmemiştim. Aga Monopoly vardı da bilmiyorum artık.
Hmm.
Şeyi varsa da şeyi yoktu. Kartları falan yoktur.
Hangi Monopoly?
Aga bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum aga ben. Kaç senedir. iki bin on dörtte.
O iki sene.
iki bin on üçte herhalde.
O Türkiye.
Bilmiyorum.
Ya Burak çok kötü pozisyonlar kaçırıyor.
Ka- kadroya alınmayanlar. Ali Sasal, Serdar Aziz. Aa, gördün mü? Bal balon uç uçuyordu az önce. Gri bir tane.
Nerede?
Görmedin de Mahmut Gö Gökhan Töre. Ay tipe bak ya. Yasin. Gördün mü tipi az önce? Böyle duruyor.
Hı.
Yürü.
Evet arkadaşlar videomuz on dakika yok oluyor, dakika oluyor. Az kaldı diyebiliriz.
yirmi dakika kaldı.
Ve arkadaşlar Berkay'a söyledim, Berkay'a söyledim, Berkay'a söyledim. Minecraft Fiction çek lan dedim. O da tamam dedi.
Saat kaç olmuş arkadaşlar? on altı on iki saat.
on altı on iki saat. on altıya on iki geç.
Evet.
Evet doğru. Bak burada da öyle.
Evet, tablette de öyle. on saniye kaldı arkadaşlar.
Hmm. Aga biraz daha geçelim yani. ona bir on saniye yirmi saniye geçe bitirebiliriz. Aga neden şurada Kütahya seramik falan yazıyor ki?
Pek anlamış değilim.
Şey yazıyor böyle, ne diyeyim. Seramik yazıyor, sonra Spor Toto yazıyor bazen.
Ha. Ha evet evet Mercedes-Benz de yazıyor. Onlar ona sponsorlar.
He.
Yani para ödüyorlar.
He. He.
Takım da onların reklamını yapıyor formalarda filan. Formalarda mesela Mercedes-Benz'in logosu var. Ana sponsor.
Gördüm. Şeyde var ya.
Hmm.
Fenerbahçe'de de şey var.
Şey.
Halle.
Hani hani.
<laughs> Halle.
Şey Coca-Cola da var.
Halle.
Coca-Cola da var.
Aynen Coca-Cola'da.
Yandex de var.
Şey de var. Dur ya. Galata'nın üstünde ne vardı?
on birinci dakika oluyor arkadaşlar. Galata'nın üstünde Türk Telekom var.
Evet, o, o da işte şey.
Eskiden var. Evet, Türk Telekom da var.
Beşiktaş'ın ne var?
Evet arkadaşlar. Kapatalım mı artık?
Beşiktaş'ın ne var?
Bilmiyorum, unuttum.
Bursa'nın
Vodafone var. Ee, Bursaspor'un Uludağ var. Uludağ gazı.
Uludağ gazı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, on birinci dakikada oldu.
on biri on geçe bitireceğiz.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Emirhan'ın şerefine de yedi like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.